Çok güzel bayat keklerden truf yaptık. Hürrem Sultan kahvesi ve filtre kahvemizi hazırladık.
Filtre kahve.
Şimdi kahvemiz portakallı.
Şimdi portakallı yapalım.
Buyurun hocam.
Ben size bırakıyorum.
Ben mi yapacağım? Hadi bakalım.
Portakal kabuğu koyacaksınız içerisine.
Nasıl yapacağım? Siz bana rendeleyeceğim.
Portakalın kabuğunu yok, rendelemeye gerek yok. Bıçakla şöyle bir, bir tur dönüp, tabii bıçakla bir tur dönüp içine atabilirsiniz.
Öyle mi?
Bir
Şöyle döneyim. Serpil yıkadı mı portakalları? Ha? Serpil yıkadı mı portakalları?
Ee, evet evet. Ay ben.
Heh, tamam. Şimdi döndük. Hı.
onu atıyoruz içine.
Şimdi böyle yakına girelim.
Kahveyi koydum ben içerisine.
Kahveyi koyduk. Şöyle gösteriyorum hocam. Ne kahve koyduk buraya? Bir, ta bir tatlı kaşığı kadar bu.
Türk kahvesi.
Hı.
Evet, yedi gram Türk kahvesi koyduk. Bir tatlı kaşığı kadar.
Bir tatlı kaşığı kahvemizi içine aldık. Pardon. Hı. Sonrasında portakallarımız. Şöyle.
Portakal koyuyoruz.
Ne koyuyorum başka?
Bitter çikolata koyup bitiriyoruz.
Biraz da tatlandırsayım mıydık? Neyse. Siz öyle diyorsanız hocam tamam.
Bitterden dolayı tatlanacak. Sütlü, sütlü mü yapalım?
Bitterden sütlü yapalım yani. Bak sevdim onu, güzel. Hemen soğuyunca içi verdim.
O zaman yine yarım bardak.
Heh. Yarım kahve fincanı süt koyuyoruz biz. Siz e, acı seviyorsanız sütü hiç koymayın. Ha, burada koyacağız tüpümüze. Hocam yak bizim tüpü, piknik tüpü.
Onu biraz ezebilirsek normal.
Ezecek miyiz böyle?
Tabii portakalların aromasını vermesi için.
He. Kendime portakallı, bitter çikolatalı Türk, Türk kahvesi yapıyoruz.
Bitter çikolatalı, sütlü.
Sütlü. E, siz direkt su olarak da değerlendirebilirsiniz. Biz yarım su koyduk hocamla. Yarım da süt koyduk. Böyle eziyoruz. Bak ne kadar güzel aslında. Bir sürü çeşidi de varmış yani. Değil mi?
Evet.
İçmem dememek lazım.
Yani e, doğadaki nimetlerden faydalanabilirsiniz. Hiç kahve sevmiyorsanız bile onu nimetlerle tatlandırabilirsiniz yani.
Hmm. Şimdi dün annemi eve bıraktım. Bizdeydi. Gittim. Babam dedi ki yap Nermin'le bana dedi kahve dedi. Yaptı annem. Ondan sonra iki yudum aldım böyle yaptım anneme. Sevmiyorum işte. Niye bana zorla kahve içiriyorsunuz?
Evet, evet.
Bıraktım böyle. Baktım annem içti arkamdan. <laughs> Bizimkiler çok sever. Öyle böyle değil. Günde dört beş defa kahve içerler.
Çok güzel. Türk kahvesi zaten getirdim size, içersiniz.
Tabii tabii. Ha, Türk kahvesine bayılırlar.
<laughs> Annenizle beraber.
Aynen. Dün, dün bir tane vardı. Gene anneme verdim onu da. Ben de kahveler bayatlıyor genelde de.
Sevmiyorsunuz.
Kızım seviyor. O dediğim gibi bir şeyler yapıyor böyle. Onu böyle karamel haline getiriyor. Dolaba koyuyor. Sonra onun üstüne süt koyuyor. Bir şeyler yapıyor böyle.
Bilgisi bayağı var o zaman.
Seviyor.
Ona bir workshop düzenleyelim.
Yapalım ha. Ben gelirim valla. Nerede yapıyorsun workshopları?
Bizim e, Bakırköy'de akad- akademimiz var tabii.
Ay yakınsın. Biz de Bahçeli Evler'deyiz.
Ha, ben de bahçelerde oturuyorum.
Öyle mi?
<laughs>
Ha, koşa koşa geliriz efendim. Tamam.
Annem annem çok şey yapıyor, takip ediyor, sizi seviyor.
Ay canım benim. Ne ismi?
Neşe, Neşe Çakmak.
Neş, Neşe Hanımcığım, öpüyorum yanaklarınızdan. İnşallah kısmet olur, bir şey yaparız, markette falan denk geliriz.
Yemek şey yapamadığı zaman bakıyor size, hemen bundan yapayım, bundan yapayım diyor.
Öyle mi?
<laughs>
Canım benim ya. Sağ olsun, var olsun.
Teşekkür ederiz.
Bu da kaynamaya başlayınca alıp portakal kabuklarını şey yapmadan tabii.
Peki bir şey soracağım. Şimdi yeni evlenen bu çiftler istemeye geldiğinde niye tuz koyuyor bu adamcağızların kahvesine?
Yani
Neden karabiber dolduruyorlar?
ya onun için bana çok şey soru soruyorlar.
Ha?
İşte ben de şey veriyorum, şey öneriyorum.
Neden?
Daha acı olmasını istedikleri için.
Ben bir kere, hayır bak ben bir kere duydum şey dediler. Ee, eski dönemlerde tuzlu ve acı kahve geldiğinde kızımızı vermiyoruz anlamındaymış.
Hmm.
Ben bunu bir okudum. Aslında şimdi günümüzde böyle birazcık şey yaptık bunu biz e, ne bileyim artık şakaya döndürdük ama eskiden öyleymiş biliyor musun? Kızımı sana vermem anlamındaymış.
Allah, evet öyle bir şey var. Ama bana diyorlar ki daha acı, daha koyu ne yapabilirim?
Hı.
Ee, pizzalara dökülen acı soslar var böyle İtalyan sosları. Ondan koydurunca ben de onu söylerim.
Sen de veriyor musun gazı?
Onu içince zaten e, alacak çocuk kendine gelemiyor.
Heh, inşallah sana da inşallah sana da böyle gelir kahve.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah diyor. İçeceğim mi o pizza?
<laughs> Bulursak bulursak olur. Buyurun.
Pizza. Nerelisiniz?
Gümüşhaneliyim ben.
Gümüşhane. Bak ne dedi duydunuz mu? Yunus Bey alacak hanımefendi pizza soslarını, acı sosunu tercih edeceksiniz. Kahvenin içine bolca sıkacaksınız. Bak gördün. Sen de şeyine düştün. Damatlara günah değil mi? Allah'ım bak. Bak bu neydi? Ne kahvesi ismi?
Portakallı çikolatalı Türk kahvesi.
Portakallı çikolatalı kaymağına bak, köpüğüne bak. Allah Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.